Hoş geldiniz.
Evet.
Efendim, Ferhunde Hanım gelince haber vermemi istemiştiniz.
Geldi mi?
Odasında efendim.
Tamam. Merhaba.
Ben de birazdan size gelecektim.
Ne haber?
Bana sormayın. Arkadaşınızdan alıyorsunuzdur haberlerimi. Adliyede Mithat Karay'la çok yakındınız.
Hiç sitem etme Ferhunde.
Etmiyorum ama kırıldığımda söyleyeyim yani.
Yorgun görünüyorsun.
Öyleyim çünkü. Kaç gündür işlerim de aksadı. Bu kafayla nasıl içinden çıkacağım bilemiyorum. Bir kahve içelim bari gözüm açılsın.
Bana söyleme. Ferhunde biliyorsun ben yeni bir temsilcilik aldım. İşlerim büyüdü. Yeni elemanlar da alacağım. Yani burası şu haliyle yetmiyor. Lafın kısası bu oda bana lazım.
Bana git mi diyorsunuz?
Geçici bir süre için yerleşmiştin zaten, konuşmuştuk. Kendine bir yer açana kadar burayı kullanacaktın.
Beni kovmanızı Mithat mı söyledi?
Ne münasebet canım. Seni kovan da yok ayrıca. Bu odaya gerçekten ihtiyacım var.
Anlaşıldı. Düşene bir tekme de siz vurun bakalım.
Böyle söyleyip de bana kendimi kötü hissettirmeye çalışma.
İşe bak ya.
Kendine yeni bir yer bulana kadar eşyaların burada depoda durabilir.
Aman çok teşekkür ederim. Ne kadar yardımseversiniz.
Ferhunde, lütfen durumu güçleştirme.
Demek böyle oluyormuş bu işler. İnsan yara almaya görsün. En güvendikleri bile anında sırtını dönüveriyormuş.
Doğrusunu istersen sen de benim güvenimi yerle bir ettin. Ticaretle uğraşan birinin adının sahteciliğe karışması hiç de hoş değil.
Şimdi böyle mi olduk Yaman Güner? Ben bankada çalışırken böyle değildin ama. Sahte sahte işlere krediler aldın sayemde. Ben ayrıldıktan sonra da Şevket'i kullandın yine benim sayemde. Evliliğimi tehlikeye atıp imzalattın kağıtları.
Oho, nerelere çekiyorsun şimdi olayı?
Benim sayemde Yaman Güner oldun sen.
Hiç abartmıyorum. Şimdi bana sırtını dönüyorsun. Nankörlük bu yaptığın.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Buraya kadarmış demek. Anlaşıldı. Şirketin de senin olsun, ofisinde. Yaman Bey'den bekler misin hiç? Nasıl şaşırdım. Geçti karşıma, resmen seni artık burada istemiyorum dedi. Ben ki onun bir dediğini iki etmedim şimdiye kadar. Her şeyimizi paylaştık.
Şuradan karabiberi versene bana.
O da iyi gün dostuymuş belli oldu. Biraz zayıfsan, biraz güçsüz kaldıysan işin bitiyor demek. En güvendiklerin bile dönüyor sırtına. Bir şey söylemiyorsun Gülşen.
Dinliyorum.
Hadi kur sofrayı. Serdar neredeyse gelir. 3 kişi bir yemek hazırlayamadınız mı diyecek çocuk.
Salata hazır, götürüyorum ben.
Yaman Bey de vurdu darbeyi. İnanamıyorum yaşadıklarıma. Sağlı sollu yiyorum tokatları. Sağlı sollu. Neyin var senin?
Yok bir şey. Yorgunum biraz.
Bütün gün çalıştığın yetmedi, bir de ben çıktım başına değil mi?
Rica ederim.
Gülşen, yardımına ihtiyacım var. Bir ofis açmam lazım. Annem sayesinde evin satışı için aldığım kaporayı Şevket'e kaptırdım. Nakitim yok elimde. Haftaya evin parasını alacağım. O zamana kadar bana borç ver bir miktar.
Kusura bakma Ferhunde, veremem.
Çok değil. Ofis için birkaç aylık peşinat ve depozitoyu karşılayacak kadar.
Üzgünüm.
Param yok deme, gülerim.
Serdar'ın bunu hoş karşılayacağını sanmıyorum. İzin vermez.
Ben Serdar'dan değil senden istiyorum.
Bizde ayrı gayrı yok. Kasamız bir.
Her gün sayım yapmıyorsunuz herhalde. Haftaya vereceğim diyorum Gülşen. Serdar'ın ruhu bile duymaz.
Ben senin gibi değilim Ferhunde. Kocamdan gizli bir iş yapamam.
Anlaşıldı. Bir tokat da senden yedim.
Serdar.
Gidiyorum ben. Geliyor musun?
Çantalarımı alayım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben sana onu etrafımızda görmek istemiyorum demedim mi? Ne işi var evimizde?
Ne yapayım geldi. Kovamam ya.
Hani kesecektin ilişkini? Bundan sonra onunla arkadaşlık etmeni istemiyorum demedim mi? Niye dinlemiyorsun?
Bu gece yapma ne olur.
Hırpalama kızı. Çok iyi dinlemiş seni. Biraz önce bana arkadaşlığımızın bittiğini gayet net bir şekilde ifade etti. Anne aşağıda bekliyorum ben. Hoşça kal Gülşen.
Böyle gitme. Ferhunde.
Bırak gitsin yoluna, bırak.
Kötü hissettim şimdi.
Geçer. İnan bana böylesi daha iyi.
Nurdan teyze.
Her şey için teşekkür ederim çocuklar.
Rica ederiz.
Kusura bakmayın ne olur.
Asıl siz kusura bakmayın. Rahatsızlık verdik.
Bana gücenirseniz çok üzülürüm.
Niye güceneyim kızım? En zor günümde evinizi açtınız bana. Misafir ettiniz. Teşekkür ederim ancak.
Ferhunde'ye hak veremiyorum. Ne olur anlayın beni.
Ben de hak vermiyorum. Düşündüklerini de yaptıklarını da savunmuyorum asla. Ama benim kızım. Yanında hiç kimse kalmasa bile ben onun arkasında olmak zorundayım. Herkes çok haklı olarak kendini düşünebilir bu durumda. Zarar görmek istemez kesinlikle. Anneler öyle düşünemez ama. Onlar kendilerinden çok evlatlarını düşünürler. Onların zarar görmesini istemezler.
Nurdan teyzeciğim.
Benim burada işim bitmedi daha.
Daha ne kadar acıtacaksın canını?
Ben acıtacağım onların canını.
Ne yaparsan yap, kendine zarar veriyorsun Ferhunde.
Ben zarar falan görmedim. Şevket'in ne olduğunu bilmiyor muydum? Ona güvendim mi sanıyorsun? Tekrar kendimi ona teslim etmek için hevesli miydim? Benim de planlarım vardı. Ben ona hiç inanmadım. Hiç. Acıma bana. Acıma. Asıl onlar acınacak haldeler.
Ah Ferhunde.
Beni yerle bir ettiklerini sanıyorlar. Şevket'in yaptığı fiskedir bana. Şimdi daha da güçlendim. Kendimden başka kimseye güvenmiyorum bu hayatta. Hiç kimseye.
Oo, canım. Canım.